Herkese merhabalar. Yeni bir videoda yine birlikteyiz arkadaşlar. Biliyorsunuz iki bin beş yılında bir Fransız beyefendisi girdi parfüm dünyasına ve ismi Dior Homme. Daha sonraları Dior Homme'un farklı ülkelerde kuzenleri ortaya çıktı. En çok bilineni İtalya'daki kuzeni Valentino Uomo. Biliyorsunuz Fransız kuzenine göre İtalyan kuzeni biraz daha obur, biraz daha gurme tarzda. Ama bir de bilmediğiniz bir kuzeni daha var. Dubai'de parayı bulmuş bir arkadaş. Tabii ki bu Dubai'li kuzen diğer kuzenlerinden biraz daha farklı. Dubai'li olduğu için, petrol işiyle uğraştığı için biraz daha zengin. E para bok olduğu için de irisin en kalitelisini, çikolatanın en lezzetlisini kullanıyor. Tabii Dubai'li olduğu için olmazsa olmaz bir şey daha vardır. Oud'un en pahalısını kullanıyor. Yani bu kadar sözden sonra bu arkadaştan daha fazla bahsetmeye gerek var mı? Tabii ki var. Şaka yapıyorum. Bu arkadaşın ismi Ajmal Cashmere Wood. Ajmal'ın Purely Orient serisinde devam ediyoruz arkadaşlar. Şaka bir yana. Bu parfümün giriş bölümünde az çok nasıl bir parfüm olduğunu anlamışsınızdır. Bilmiyorum. Ayrıntıya girmeye gerek var mı? Tabii ki gireceğiz ayrıntıya. Ajmal Cashmere Wood şimdiye kadar denediğim Dior Homme orijinal iki bin beş yılında çıkan parfüme en çok benzeyen ama kalite olarak da hepsinden daha güzeli. Yani deminki hikayede bahsettiğim gibi Fransız kuzenine çok benziyor. Ama bu Dubai'li kuzen akraba arkadaşlar hepsinden çok çok daha zengin ve lüks. Niye lüks kokuyor? Çünkü içinde çok kaliteli rafine bir ut var. Ut var dediysem korkmayın, içinde hayvansal bir ut yok. Kaliteli, çok az bir şekilde parfüme derinlik versin diye temel not olarak verilmiş. Tabi temelde daha başka kaliteli sedir ağacı gibi notalar var. Ama bunun içindeki arkadaşlar kakao notası, çikolata notası efsane, çok kaliteli, çok pürüzsüz, çok gerçekçi verilmiş. Ve içindeki iris, iris Dior Homme'daki iristen çok daha kaliteli. Dior Homme'da kullanılan iris doğal bir iris değil. Bunda irisin kökünden kullanmışlar. Orris diye geçiyor. Orris root. Yani iris çiçeğin asıl kokusunu veren kökü bunda çok güzel kullanılmış, çok kaliteli kullanılmış. Bir saat önce, yarım saat önce elime sıktım. Şu an o iris ve çikolata kokusu muazzam kokuyor. Tabi biraz o başlardaki o keskin mandalina ve lavanta ile açılıyor. Lavanta biraz daha keskin maskülen. Daha yumuşamış yarım saat sonra. Lavanta da çok güzel bunda. Çok keskin olmayan ama başında tabi biraz hafif maskülenlik katıyor. Şimdi biraz yumuşamış. Daha çok iris ve e, daha çok iris ve çikolata notası baskın. Tabi biraz da tonka var. Tonka'dan gelen bir tatlılık da var ama bu seride kullanılan tonka muazzam arkadaşlar. Normal designerlarda kullanılan o sentetik tonkaya hiç benzemiyor. Çok kaliteli bir tatlılığı var. Ee, bakalım firmanın açıkladığı notalarda neler varmış. İlk başta mandalina ve lavanta dedik. Orris, tonka ve kakao dedik. Orta notalarda bahsetmediğimiz bir tek temel notalarda patchouli ve amber kaldı. Patchouli ve amber Burada paçuli hissediliyor arkadaşlar. Paçuli bayağı hissediliyor. Yani buradaki paçuli de nasıl diyeyim size? Fazla topraksı, keskin bir paçuli değil. Çok hafif bir topraksızlık var ama daha çok kakao gibi, çikolata gibi bir paçuli. Yani buradaki paçuli size nasıl söyleyeyim? Guerlain Lich, yani L'Instant de Guerlain Extreme'deki paçuliye çok benziyor. Hemen hemen aynısı. L'Instant de Guerlain seven arkadaşlar, hani Lich, Lich kısaltmasıyla Lich seven arkadaşlar bu parfüme bayılacaklar. Dior Homme sevenler zaten L'Instant de Guerlain da seviyor arkadaşlar. Genelde her ikisine de sahip oluyorlar. Ama ikisine de andıran bir parfüm. Daha çok tabii Dior Homme'dan esinlenilerek yapılmış ama çok daha lüks, Orta Doğulu bir parfüm yapmışlar. Yani içindeki oud notası diğer serinin diğer parfümlerindeki baskın, ağır bir oud değil. Bunda sadece derinlik katısını verilmiş. Yani parfümün bu serinin e, daha önceki videolarını izlemeyen arkadaşlar için parfümün sunumunu bir kez daha göstereyim. Şişeleri şu şekilde. Şöyle kaliteli küp şeklinde şişeler var. Üzerinde bir e, hat deseni var. Yine aynı desenin e, kapak üzerinde de olduğunu görüyoruz. Metal bir plaka var şişenin üstünde. Yine metal bir kapak yapmışlar. Çok güzel oturuyor arkadaşlar. Parfümün altında bilgileri falan var. İlk defa bir parfümde son kullanma tarihi yazıyor. Hatta iki bin yirmi üç yapmışlar. <laughs> Büyük bir palavra arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Parfümler iyi kol, kul, iyi korunduğu zaman yüz yirmi iki yüz yıl, yani yüz yirmi yüz elli yıllık parfümler var. Hala eskisi gibi kaliteli kokuyor. Yeter ki ısıya maruz kalmasın. Neyse, bu anekdotu da anlattıktan sonra parfüme geri dönelim. Parfümden bahsetmedim, ne kaldı? Parfümün tabi Dior Homme biraz daha aromatik, daha ferah bir parfüm. Aslında dört mevsim giden bir parfüm ama bunda tabi daha oryantal notalar var. Orta not, yani temelde. Yani bu oryantal notalar bu parfümü biraz daha kışlık hale getiriyor. Biraz da Dior Homme Intense'e, Dior Homme Intense'den aslında daha kuvvetli. Dior Homme ve Dior Homme Intense kışlık versiyonu olarak çıktı. Daha intense, daha tatlı versiyonu. Bunda arkadaşlar vanilya yok. Yani vanilya tatlı çok Dior Homme Intense'deki vanilya tatlı aramayın. Bu Dior Homme'un daha ağır, daha kışlık versiyonu olarak da düşünün. Yani Dior Homme Intense fazla feminen bulan arkadaşlar bu parfüme bayılacaklar. Ajmal Cashmere Wood kesinlikle muazzam, pürüzsüz bir parfüm. Bu serinin zaten bütün parfümleri çok kaliteli. Abartmıyorum. Belki abarttığımı düşünüyorsunuz. Hayır arkadaşlar, ben bu parfüm serisini tamamen kör alış yaptım. Çok güvendiğim bir Fragrantica yazarının tavsiyesi üzerine aldım. Çok kaliteli parfümler çıktı. Beni şaşırttılar. Ben bunları çok uygun fiyata bulmuştum. Notino'dan arkadaşlar. Notino sitesinde, Almanya'dakinde yok. Diğer bütün Notino sitelerinde var. Biliyorsunuz Notino Avrupa'nın her ülkesinde ayrı ayrı e, faaliyet gösteriyor. Ben Belçika sitesinden aldım. Hatta Hollanda, hatta Fransa ve İtalya'daki sitede daha uygundu. Şişe başı on euro daha ucuzdu. Bilmiyorum, tekrar yeniden mutlaka indirim yaparlar. Şu anki fiyatlar biraz daha yükseldi. Ben aldığımda seksen euro falan civarıydı. Şimdi yüz yirmi euro civarı. Normalde bu parfümlerin e, mağaza fiyatı iki yüz elli euro arkadaşlar.
Çok kaliteli yapmışlar ama gerçekten Ajmal'in şimdiye kadar çıkardığı en iyi parfüm serisi sprey olarak. Tabii ki Ajmal'in çok daha kaliteli oud yağları var. Genelde oud üzerine uzmanlaşmış bir şirket. Hatta dünyanın en büyük oud şirketlerinden biri, kendileri üretici. Dedikten sonra parfümle ilgili bahsetmediğimiz mevsimi arkadaşlar. Parfümün mevsimi genelde kışlık bir parfüm e, ve cinsiyet olarak unisex'in erkek tarafına daha yakın diyeyim. Çünkü içinde e, lavanta var, keskin aromatik e, içerikler var. Ama parfüm ortalara doğru daha unisex bir parfüme dönüşüyor. Çünkü tatlı notalar ve çiçek notaları daha ön plana çıkıyor. Ama parfümün temeli yine odunsu, güçlü bir temeli var. Ama yine de kadınlar da kullansa kışlık, yani biraz, yani kadınlar da kullansa kışlık sırıtmaz. Bence ideal bir parfüm, unisex bir parfüm. Biraz unisex'in dediğim gibi ilk başta erkek tarafına daha yakın ama çok kaliteli arkadaşlar. O şişeler falan elinizde ağır ağır, lüks hissiyat çok yüksek. Çok kaliteli, çok doğal yapmışlar parfümleri. Ben Ajmal'den aslında bekliyordum ama bu kadarını beklemiyordum. Tabi gerçi o orijinal fiyatlar yine yüksek. O orijinal fiyatlar biraz beklenti yükselse de genelde Ajmal parfümlerini indirimli piyasada Grey Market'te bulabildiğimiz için yani çok da o kadar uğraşmamışlardır diyordum ama beni yanılttı arkadaşlar. Ajmal hepsine tek tek bayıldım. Hatta ilk o kutuları açıp denediğim anı keşke kameraya çekseydim. <laughs> Yani o yüz ifademi kendim, yüz ifademi aynada görünce kendim utandım. Gerçekten muazzam parfümler, abartmıyorum. Neyse arkadaşlar, bu videoyu yine çok fazla uzattık. Yine çenemiz düştü. Yeni bir videoda daha görüşmek üzere. Bu seriyi bitireceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.